Sabret sen de O'nun rızasını dileyerek sabah ve akşam vaktinde Tanrılarına yalvaranlarla birlikte. Ayırma onlardan iki gözünü de dünya hayatının süslerini isteyerek ve sakın itaat etme bizi anmaktan kalbini gaflette kıldığımız kimseye. Ve uyana kendi keyfine ve işi hep aşırılık olan kimselere. De ki, doğru Tanrınızdandır. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Hazırladık biz zalimlere öyle bir ateş ki kuşatır onları alevden duvarları. Eğer yardım isterlerse yardım edilir bir su ile, sanki maden eriyiği gibi yakıp kavurur yüzleri. Ne kötü içecektir o ve ne kötüdür orası yaslanacak koltuk olarak. Gelince inanıp da erdemli işler yapanlara zayi etmeyiz kesinlikle güzel iş yapanların ödüllerini. Vardır onlara adin cennetleri, akar içinden nehirleri, süslenirler orada altın bileziklerle, giyerler yeşil elbiseleri, ipekten mamul, kalın ve ince, yaslanırlar divanlara. Ne hoş bir karşılıktır bu ve ne güzel bir koltuktur. Örnek ver onlara şu iki adamı. Verdik onlardan birine iki üzüm bahçesi. Çevrele, çevrelemişiz her ikisini de hurma ağaçlarıyla. Koymuşuz aralarına da bir ekinlik tarla. İki bahçe de vermişti ürünlerini eksik bırakmadan hiçbir şeyini. Üstelik akıtmıştık ikisinin arasından bir ırmağı da. Oldu onun böylece büyük bir serveti. Ama arkadaşına dedi, karşılıklı söyleşirken onunla: Ben senden zenginim daha, mal bakımından da ve senden üstünüm daha, nüfus bakımından da.